Şirin, bu işte bir bit yeniği var kızım.
Yenge kahvaltı ediyoruz. Bit ne arar burada?
Hey, hey. Ne kadar, ne kadar ahmaksın. Ne atasözlerinden anlıyorsun ne de planlardan.
Nasıl yani?
Yanisi belli. Zoya yalan söylüyor, görmüyor musun? Buraya, buraya başka kim sabunlu su dökebilir? Ha, o dökmüş işte.
Ne demek istiyorsun yenge?
Yani Şirin, Zoya oraya bilerek sabunlu su döktü, görmüyor musun? Evet. Ben her şeyi açıkça görebiliyorum. Zoya hala Asaf'ı seviyor. Bunu sen de gördün değil mi? Gördün. Gördün değil mi? Şu anda Ayan'la evlenip buraya gelmek istemiyordum. Sen, sen fark etmedin mi? Hani Ayan kaza geçirdiğinde. Evet. Yanında kim vardı? Kim vardı? Zoya. O gece Ayan nefes almakta zorlanıyorken, değil mi ha? Hayatı tehlikedeydi ve yanında kim vardı? Söyle.
Bir de ne oldu diye soruyorsun. Ayan'ın yanında olman gerekirdi.
Zoya. Herkes onu övüyor. Zoya Ayan'ın hayatını kurtardı. Zoya Ayan'ın hayatını kurtardı diye. Anlayamıyorum ama. Neden kimse göremiyor acaba? Ayan'ın hayatı ne zaman tehlikede olsa sorumlusu kim? Zoya. Şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksin. Ama o artık kapana kısıldı Şirin, kapana. Evet. Ve şu an çıkamıyor. Kendini kurtarmaya çalışıyor.
Zoya.
Meyve suyu Ayan.
Maşallah. Kocana ne güzel bakıyorsun Zoya. Gel canım, kahvaltı et.
Hayır, aç değilim ben.
Bu meyve suyunu içmeyeceksin.
Neden?
Zoya'nın içine bir şey kattığını gördüm.
Ne?
Ne?
Bu, bu saçmalık ama.
Şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksiniz. Gerçekler acıdır Ayancığım.
Onu nasıl böyle suçlarsın sen?
Onu suçlamıyorum. Kendi gözlerimle gördüm. Gözlerimle gördüm, Zoya içine bir şey kattı. Anlayamıyorum. Sizler görmezden gelebiliyorsunuz ama ben gelemiyorum. Şirin'e de söyledim. İsterseniz ona sorun. Neden anlamıyorsunuz? Sorsanıza. Önce Ayan'ın motosiklet kazası.
Hümeyra'nın makyaj kazası. Bu sabah da o sabunlu su Ayan canını zor kurtardı. Neden gerçeği göremediğinizi anlayamıyorum. Bu kız, bu kız kendisine bu ailenin gelini diyor ama aslında Ayan'ın can düşmanı o, can düşmanı. Onun sevdiği adam hala Asaf Ahmet Han ve ona geri dönmek istiyor. Bu o kadar açık. Ayan, Ayan onun yolunda bir engel. Ve kesinlikle ondan kurtulmak isteyecektir.
Ne diyorsun sen yenge? Allah aşkına daha fazla konuşma. Ben bunu ne yapabilirim ne de aklımın ucundan geçer. Allah aşkına beni böyle suçlama artık. Ben neden Ayan'a zarar vermek isteyeyim?
Ben sadece gördüğümü söyledim. Meyve suyuna bir şey kattın.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Yenge, neden Zoya'yı böyle şeylerle suçluyorsun?
Bunlar suçlama değil, gerçek.
Saçmalık bu. Sen insanların kuyusunu kazıyorsun.
Yenge inan bana. Kimsenin kuyusunu kazmıyorum. Zoya birilerinin kuyusunu kazıyor. Eminim meyve suyuna zehir kattı. İsterseniz test ettirin. Nasıl diyorlar, deneyin ve görün.
Saçmalamayı kes artık. Test falan yapılmayacak.
Niye yapılmayacak?
Anne lütfen.
Yengem test yapılacak diyorsa test yapılacak.
Ama
Zehir bu bardakta değil. Hayatımızda. Ve onu sen zehirledin.
Yenge biliyordum. Hepinizin beni suçlayacağınızı biliyordum. Bu ailedeki tek kötü insan benim. Biliyordum bana inanmayacaksınız ama ama yenge ben gerçekten değiştim. Benim talihim kötü.
Allah aşkına kes sesini. Lütfen bağırma. Bu meyve suyuna bir şey kattığımı düşünüyorsun. Test ettirmek istiyorsun. Tamam. Meyve suyunu ben içeceğim.
Zoya, Zoya bir dakika.
Ve içinde bir şey olmadığını ispatlayacağım.
Bunu yapmana gerek yok Zoya.
Beni nasıl böyle suçlar ha?
Bırak ne söylerse söylesin, hiç fark etmez. Test mi istiyorsun? Tamam. Hemen yapılacak. Hemen şimdi.
Ayan!
Ayan!
Anne, hepimiz şok olduk. Aslında bunu söylememeliyim. Ama annem arabaya bile para vermez. Oysa şimdi bizi Londra'ya göndermeye hazır. Bir iki güne gideceğiz. Hepimizin vizesi var. Sadece biletleri almamız gerekecek. Aa, anne, seni sonra ararım, tamam mı? Söyle Nikat.
Abla, bu montlar yeterli olur değil mi? Oranın çok soğuk olduğunu duymuştum.
Evet, yeterli olur.
<laughs>
Aha, hazırlıklar devam ediyor ha. Tamam, tamam. İyi hazırlanın, tamam mı kızım?
Evet, bitirmek üzereyiz. Sadece kışlıkları koymamız gerek.
Ha? Tamam, orası çok soğuk. Kışlıkları koyun. Sen de hazırlansana kızım. Benim biraz işim var. Ben hemen geleceğim. Tamam mı?
Aa, abla? Ha? Ne oldu? Ne oldu da bu kadar mutlusun?
Söylediğim zaman sen de mutlu olacaksın. Biliyor musun? Gelinlerim balayı için çantalarını hazırlıyorlar. Ama orada neler olacağından haberleri yok.
Neden? Sen ne yapacaksın?
Yaptığım zaman öğrenirsin. Sadece balayına gidecekler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.